Cemal Süreyya'nın da dediği gibi, hayat kısa, kuşlar uçuyor. Hayat düşündüğünden çok daha kısa. Ama çoğumuz sanki sonsuz zamanımız varmış gibi yaşıyoruz. Gerçek şu, ortalama bir insan yalnızca otuz bin gün yaşıyor ve eğer otuz yaşındaysan bunun on bini çoktan geçti. Peki geriye ne kadar zamanın kaldı? Ve asıl soru şu, bu zamanı nasıl harcıyorsun? Çocukken zaman yavaş akardı. Çünkü her gün farklıydı. Her şey yeniydi. Ve biz her andan tat alırdık. Ama büyüdükçe günler birbirine benzemeye başladı. Aynı yollar, aynı konuşmalar, aynı diziler, hatta hayatımıza giren insanlar bile birbirinin kopyası gibi. Beynimiz tekrar eden anıları önemsemiyor, kaydetmiyor. İşte bu yüzden yıllar bir anda geçip gidiyor gibi hissediyoruz. Peki çözüm ne? Zamanı yavaşlatamazsın. Ama onu uzatılmış bir deneyim gibi yaşayabilirsin. Nasıl mı? Yeni bir şey öğren. Farklı yollardan yürü. Konfor alanını terk et. Farkındalıkla yaşa. Çünkü zamanı uzatmanın tek yolu bu. Çoğu kişi gün içinde meşgul olur ama üretmez. Buradaki farkı anlamak çok kritik. Ayrıca şunu unutma. Önemli olan neye evet dediğin değil, neyi reddedebildiğindir. Bir düşün, altmış yaşına geldiğinde bugünkü kararlarını hatırlayacak mısın? Ofiste geçirdiğin fazla mesailer mi? Yoksa sevdiklerinle geçirdiğin anlar mı? Hangisini tercih edersin? Bazı şeyleri geç olmadan fark etmelisin. Hayatını sadeleştir. En önemli üç hedefini yaz. Kalan her şeyi cesurca hayır listesine al. Bir gün yaparım. Bu cümle sana tanıdık geliyor mu? Dikkat et. Çünkü bir gün seni kandıran tehlikeli bir yalandır. Sonsuz zamanın varmış gibi hissettirir. Ama gerçek şu, zaman geçiyor ve onu geri alamazsın. Hayatı yaşamak için en iyi zaman şimdi. Cemal Süreyya'nın da dediği gibi, hayat kısa, kuşlar uçuyor.